Sevgili halkımız, değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün itfaiye binamızın açılışı için burada bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, hepiniz biliyorsunuz Ağrı itfaiye binası Ağrı'nın en eski binalarından biriydi. Emekçi arkadaşlar artık işlerini yapamaz hale gelmişti. Biz de seçim döneminde Ağrı'nın eksiklerini projelendirirken buranın da projesi hazırdı. Biz ilkbaharda bu projemizi hemen yürürlüğe koyduk. Şükür bugün itfaiye binamız ve kademe binamız Ağrı halkının hizmetine hazır. Ağrı halkına şunu söylemiştik. Biz demiştik sevgili Ağrı halkı, biz sizin paranızı çalmayacağız, çaldırtmayacağız. Aslında en büyük projemiz buydu. Büyük projenin eseriydi. Diğer projelerimizi tek tek hayata geçirdik ve Ağrı halkının hizmetine sunduk. Evet, çalmadık, çalmadık ne oldu? Mahallemizde yol oldu, asfalt oldu. Evet, çalmadık ne oldu? Caddemizde su oldu, kanal oldu, altyapı oldu. Evet, çalmadık ne oldu? Ee, Ağrı genelinde altmış beş kilometre asfaltımız oldu. Evet, çalmadık ne oldu? Ağrı Belediyesi önünde yirmi tane iş makinamız oldu. Evet, çalmadık ne oldu? Ee, Şakiro Kent Meydanı gibi devasa bir projemiz oldu. Evet, çalmadık ne oldu? Bugün açılışını yaptığımız itfaiye binamız ve kademe binamız oldu. Değerli halkımız, uzun bir zaman var da biz sizlerle daha e, güzel günlerde ve güzel projelerde yan yana olacağız. E, bir sezonun da sonuna geldik. İnşallah yazın yepyeni umutlarla, yeni projelerle huzurunuzda olacağız. Ben bugün e, Keş Başkan ve Belediye Meclisi adına bu sözü yenilemek istiyorum. Değerli Ağrı halkı, biz sizin paranızı çalmayacağız, çaldırtmayacağız. E, umarım Ağrı halkı beni anladı. Kademe binamız, itfaiye binamız Ağrı'ya, Ağrılara ve bütün emekçi arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun.
Çume diyarı bidera, çume diyarı bidera, ketim nav cemariç bera, ketim nav cemariç bera. Hev kar dikin, xebat dikin, hem kar dikin.